Uçuş esnasında uçuş personelinin ve yolcuların güvenliğini sağlamak için konulan kurallar bütününe uçuş güvenliği denir. Tüm yolcular yolculuğun sorunsuz bir şekilde tamamlanması için düzenlenen bu kurallara uymakla yükümlüdür. Uçuş güvenliği uluslararası havacılık kuralları ile başlar ve bu kurallar evrenseldir. Bu genel kuralların yanı sıra havayolu şirketleri kendi uçuş politikalarına göre ekstra uçuş güvenliği kuralları koyabilir. Uçaklarda seyir güvenliği için sivil havacılık kurallarına uyulması ve yasak olan hal, hareket ve tavırlardan uzak durulması gerekir. Bu kurallar hava aracının içinde bir topluluğun güven ve huzur içinde yolculuk etmesini amaçlar. Yolcuların kabin memurları tarafından verilen talimatlara uyması beklenir. Uyarılara rağmen talimatlara uymayan ve uçuş kurallarını ihlal eden yolcular, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne raporlanır. Ayrıca kaptan pilotun bu tür durumlarda yolcuyu uçaktan indirme ya da uçağa kabul etmeme gibi hakları vardır. Uçuş ekibiyle tartışmak, diğer yolculara hakaret etmek, uyarılara rağmen yerine oturmamak ve uçak içinde yer alan işaretlere uymamak, uçuş güvenliğini tehdit eden hal ve hareketler arasında yer alır. Uçuş esnasında elektronik sigara da dahil olmak üzere duman çıkarıcı her tür cihaz ya da mamülün kullanılması yasaktır. Uçak içinde elektronik cihaz kullanımı da belirli kurallara tabidir. Uçakla seyahatte, özellikle uluslararası uçuşlarda bazı kelimelerin kullanılması uçuş güvenliği gerekçesiyle yasaklanmıştır. Bunlar terörist, bomba, füze, silah ve yangındır. Bu kelimelerin diğer yolcularda ve uçuş ekibinde paniğe neden olabileceği için kullanılması istenmemektedir. Uçuşlarda kullanmaktan kaçınılması gereken kelimeler ülkeden ülkeye değişebilir. Örneğin ABD uçuşlarında 11 Eylül saldırılarından bahsetmeniz uçuş esnasında sorun yaşamanıza neden olabilir.